Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Çünkü bugün sinema dünyasının en büyük yeniden doğuş hikayelerinden birine, yeni bir evrenin temellerinin atılışına, bir umudun simgesi olan karaktere Superman filmine bakacağız. Hani şu James Gunn'ın DC evrenini baştan yarattığı, Clark Kent'in yeniden yeni bir enerjiyle karşımıza çıktığı o yapım. Bu film sadece bir süper kahraman hikayesi olmak dışında DC evreninin kapılarını yeniden aralayan, beklentileri arşa çıkaran yeni bir kilometre taşı. Superman'in ruhuna, o ikonik karakterine, yepyeni kadrosuna, tabii ki bolca enteresan detayına, neden bu kadar büyük bir olay olduğuna bakacağız. Hazır olun çünkü umut yeniden doğuyor.
Peki Sero, sence bu film önceden biraz karmaşık DCU'dan ayrılacak mı yoksa tüm DCU için nasıl bir temel olacak? Neden bu kadar kritik bu film?
Evet, bu filmin kritik olmasının nedeni resmen bir dönüm noktası. Bundan önceki DC evrenini hatırlayacak olursan filmler daha karamsar ve tutarsızdı. İşte Gunn o filmlerin o algısını değiştirmek için yeni bir DC evreni kurmaya karar verdi. Bundan önce Zack Snyder'ın yaratmış olduğu Superman karakterinin üzerine de bir çizgi çekti. Ama bunu da tamamen kenara atmadı. Bundan önceki Superman filmlerine de selam durmaktan geri durmuyor filminde. Zaten film hem geçmişe dayanırken, geçmişteki Superman'leri unutmazken hem de tamamen yeni bir başlangıç yaptığının mesajını veriyor. Zaten filmin içinde yer alan legacy kelimesinin çıkartılmasının nedeni de bu. Geçmişin yükünden kurtuluyoruz, tertemiz bir sayfa açacağız demeye çalışıyor Gunn bize burada.
Peki James Gunn dokunuşunda Superman yeniden umut sembolü olacak mı?
Yani bu zaten James Gunn'ın filmlerinde verdiği en güzel mesajlardan biri. Galaksinin koruyucularında verdiği o enerjik ve aile tablosunu Superman filminde de devam ettirmeye çalışıyor.
Peki anlattı veya temalarda bu film sadece yumruklaşmadan mı ibaret yoksa derin bir mesaj var mı?
Derin bir mesaj içeriyor. Çünkü James Gunn bu filmde şöyle bir şey de ilerliyor. Filmin çekimleri sırasında çizgi romancıları sete davet ediyor. Onlardan bilgi alışverişi yapıyor ve tamamen artık ipleri eline aldığı için kendi evrenini kurarken hiçbir sorun yaşamıyor. Uzun diyaloglar da olsa, yumruklaşma da olsa Superman'in o eski sevdiğimiz Superman haline, çizgi romanlardaki çizgisine yavaş yavaş dönüşü bu filmde kullanılıyor. Ve en zekice olan yanlarından biri şu: Superman'in o klasik orijin hikayesini vermektense tamamen artık şuna dönüyor hikaye. Superman'imiz var, Superman olmuş ve devam ediyor. Hikayede Superman olduktan sonra yaşadığı o dinamikleri, ikili ilişkileri çok güzel bir şekilde James Gunn işlemeye devam ediyor. Bundan dolayı da bizi yormayan bir hikaye, akıcı bir hikayeyle karşılaşıyoruz. Yani karakter arasındaki dinamikler, Clark'la Lois arasındaki dinamikler olsun, gayet güzel bir şekilde işleniyor. Zaten burada da fark edilecek şey şu: Clark Superman olduğunu Lois'e açıklamış durumda. Filmde bunu veriyor.
Yani baştan yeniden sıfırdan Superman çekmediler yani diyoruz.
Yok, sıfırdan değil. Bir orijin hikayesi zaten, yani 5 yaşındaki çocuk bile artık Superman'in kim olduğunu, Krypton'dan geldiğini biliyor. Bundan dolayı da o Superman'in orijin hikayesine selamlı şey kullanmaları gerekmedi. Ama eski Superman'lerdeki o müzik tercihleri olsun, o efsane Superman'in yalnızlık kalesine selam duruşu olsun yine kullanılıyor. Zaten filmin çekimlerinin bir kısmı da Ohio'da yapıldı diye biliyoruz.
Yani efsane bir film bizim bekliyor o zaman.
Evet.
Peki Sero, sence bu oyuncuların kimyası birbirine tuttu mu yoksa üst üste karakterler birbirini ezmeye mi çalışıyor bu sefer?
Yok, bu kadro bence beni acayip heyecanlandıran bir kadro. David Corenswet'in o samimi, ilişkilendirebilir Superman'de, yani dedikleri var ya, o ilişkilendirebilir Superman olayı bence çok kritik bir olay. Çünkü Superman bundan önce biraz daha böyle sert, dik duran, yani bir gücün sembolüydü ama burada umudun sembolü olmaya doğru ilerliyor. Bu çok kritik. Superman'in hem güçlü hem de yenilmez olmadığının o halini bize veriyor. Yani Superman'in de insan yanını dokunuyor. Zaten film boyunca Superman'in Krypton'lu ve insanlık arasındaki yaşadığı o çekişmeyi bize veriyor. Umut ışığı olabilmenin Corenswet'in çok iyi yansıttığı alanlardan biri. James Gunn onun için zaten çok aktör bir aktör diyerek ne anlatmak istediğini anlatıyor. Her şeyi sorgulayan bir oyuncu olmasının performansını daha da güzelleştiren yanlarından biri. O Superman'in saf temiz yanını film boyunca hissettirmeyi sağlıyor. Rachel Brosnahan'ın Lois Lane karakteri ise tam Lois olmuş. Ama Superman'in arasındaki ikili ilişkiler konusunda bazı yerlerde bana kopukluk yaratıyor. Keskin zekalı, hırslı, peşinden koşan bir gazeteci havasını film boyunca hissettirebiliyor. Ama ikili ilişki dinamik konusunda bana farklı biri olsa mı diye düşündürdüğü yerler oldu ama bence yine de yeterli oldu. Ayrıca benim için en büyük sürprizlerden biri Nicholas Hoult'un Lex Luthor karakteriydi. Yani tamamen bir sürpriz yumurtaydı. Kötü karakter ana kötü olarak, Vision olarak performansı iyi verebilecek miydi yoksa tamamen vasatın altında mı kalacaktı, ama kendisinin performansı bu filmin tamamen üstünde kalıyor. O manipülatif, o şeytani durumu tamamen film boyunca bize yansıtmaktan geri durmuyor.
Peki bu sence Superman diğer Superman'lerden daha farklı bir şey getiriyor mu bizim için yoksa eski Superman'lerle aşağı yukarı aynı bir şey mi?
Yani şöyle bir şey var. Zack Snyder'ın, yani Henry Cavill'ın canlandırdığı Superman'den tamamen farklı bir çizgide. Orada Superman gücün sembolüyken tamamen yani insanlığın üstünde bir konum alırken bu Superman'imiz daha insan olmaya çalışan, Krypton'un mirasıyla insanlığın mirasını bir arada tutmaya çalışan bir yapısı var. Yani filmin bir bölümünde de karar vermem gerektiğinde kurallardan mı yoksa insanlığımdan mı yana olmam gerekiyor diye düşünürken insanlıktan yana olması gerektiğine karar veren bir Süpermen'imiz var.
Yani halktan biriymiş gibi bir karakter bekliyor biz.
Evet, zaten halktan biri. Superman halkın adamıdır zaten. Kocaman önündeki o S harfi umudun ışığıdır. Superman filmi gerçekten DC evrenine hepsi yeni bir sayfa açmaya çabalıyor. James Gunn'ın vizyonu, o efsane kadro ve filmin temellerinde yatan umut ışığı bence bu filmi sadece Superman filminden daha çok DC evreninin bizim ona inancımızı yeniden ayağa kaldıracak bir yapım olarak geliyor. Zaten hemen filmin sonunda da Supergirl'ün gözükmesiyle birlikte 2026 yılında da Supergirl bizi bekliyor oluyor. Peki sizin Superman filminden beklentileriniz neler? James Gunn'ın yönetmenliği sizi heyecanlandırıyor mu? Henry Cavill'ın Superman'liği mi? Yoksa yeni gelen Superman'imiz mi sizin tercihiniz? Yorumlarda benimle ve diğer DC fanlarıyla paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ki daha çok kişiye ulaşalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.